Kanalıma tekrar hoş geldiniz. 2026 XF-147 Sky Talon savaş uçağına. Bugün sizlere geleceğin hava savaşlarını ve savunma stratejilerini tamamen değiştirecek en gelişmiş uçaklardan birini tanıtacağım. 2026 yılı havacılık teknolojisinde devrim niteliğinde yenilikler getirdi ve XF-147 Sky Talon, mühendisliğin ve tasarımın geldiği son noktayı temsil ediyor. Bu uçak yalnızca bir savaş aracı değil, güç, görünmezlik, çeviklik ve yapay zekanın birleşimiyle gökyüzünde mutlak üstünlüğü simgeliyor. XF-147 Sky Talon gizlilik özellikleriyle öne çıkıyor. Dış gövdesinde kullanılan radar emici malzemeler ve açılı yüzey tasarımı sayesinde düşman radarlarına yakalanmadan görev yapabiliyor. Uçağın gövdesinde bulunan uyarlanabilir kaplama sistemi, irtifa, hava koşulları ve görev gereksinimlerine göre dokusunu değiştirebiliyor. Bu da hem maksimum verimlilik sağlıyor, hem de düşman takibine karşı üstünlük kazandırıyor. Hız konusunda Sky Talon rakipsiz. Yeni nesil itki yönlendirme motorları sayesinde hipersonik hızlara ulaşabiliyor. Bu motorlar dinamik itki kontrolüyle en zor manevraları bile düşük ve yüksek irtifada rahatça yapabiliyor. Bu özellik sayesinde pilot ister yakın mesafe hava muharebesinde ister uzun menzilli görevlerde olsun her an tam hakimiyet sağlıyor. Kokpit tasarımı insan ve makine işbirliğinin en iyi örneği. Holografik ekranlar ve yapay zeka destekli navigasyon sistemleri pilotun ihtiyaç duyduğu tüm verileri anlık ve anlaşılır şekilde sunuyor. Artırılmış gerçeklik kaskı sayesinde pilot 360 derecelik görüş açısına sahip oluyor ve taktik bilgiler doğrudan görüş alanına yansıtılıyor. Ses komutları ve sinirsel bağlantılı kontroller pilotun iş yükünü azaltarak göreve odaklanmasını sağlıyor. Silah sistemlerinde ise XF-147 Sky Talon yeni bir çağ açıyor. Geleneksel mühimmatların yanı sıra elektronik sistemleri devre dışı bırakabilen yönlendirilmiş enerji silahlarına sahip. Bunun yanında, iç bölmelerde gizlenen hipersonik füzelerle uzun menzilde tam isabetle hedefleri vurabiliyor. Silahların gövde içinde saklanması gizliliği koruyor ve düşmana sürpriz üstünlük sağlıyor. En dikkat çekici özelliklerinden biri yapay zeka destekli savaş sistemi. Bu sistem sahayı anlık analiz ediyor, düşmanın olası hamlelerini tahmin ediyor ve karşı stratejiler öneriyor. Otonom modda ise uçak pilot müdahalesi olmadan manevralar ve savunma hareketlerini gerçekleştirebiliyor.
Bu da Sky Talon'u sadece bir uçak değil, gerçek anlamda yeni nesil savaş makinesi haline getiriyor. Savunma tarafında gelişmiş lazer önleme sistemleri ve elektromanyetik kalkanlarla donatılmış. Uyarlanabilir enerji dağıtım sistemi sayesinde yüksek güçlü saldırılara karşı bile dayanıklı kalıyor. Radar emici kaplamayla birleştiğinde düşman için neredeyse görünmez ve yenilmez bir platform haline geliyor. Menzil ve dayanıklılık açısından da dikkat çekiyor. Yakıt verimliliği sağlayan sistemleri ve havada yakıt ikmal yeteneği sayesinde uzun süreli görevlerde performans kaybı olmadan uçabiliyor. Bu da küresel opera.